Son dakika. Sınırda 50 kişi gözaltına alındı. Belarus ve Polonya sınırında son durum. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Dondurucu soğuk havaya rağmen Polonya-Belarus sınırında göçmenlerin bekleyişi sürerken, Polonya Sınır Koruma Birimi dün gece 50 kaçak göçmenin Polonya sınırını kaçak şekilde geçtiğini aktardı. Polonya'nın doğusundaki Starzna köyü yakınlarında sınırı kaçak olarak geçen 50 kişi gözaltına alındı. Sınır Koruma Basın Sözcüsü Katarzyna Zanovic, Starzna köyü yakınlarında yaşanan olay sonrası bu kişilerden 22'sinin polis tarafından gözaltına alındığını, söz konusu kişilerin Irak vatandaşı olduğunu bildirdi. Zanovic, geri kalan kişilerin ise bölgede görev yapan askerler ve sınır koruma görevlileri tarafından yakalanarak gözaltına alındığını ifade etti. Ancak sözcü Zanovic bu kişilerin milliyetleri hakkında bilgi vermedi. Gece boyunca Polonya-Belarus sınırının farklı bölgelerinde 223 kaçak geçiş girişiminde bulunulduğu, sınırın Polonya tarafında ise 13 kaçak göçmeni taşıyan ikisi Ukrayna, biri Suriye, biri Polonya vatandaşı olmak üzere 4 kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.